Mahur Hanım,
Geldim ben. Neredesin?
sizi görüyorum. Şimdi arkadaşlar sizi buraya getirecekler.
Mahur Hanım, Savaş Bey sizi yukarıda bekliyor. Buyurun.
Hoş geldiniz. Eh, mekanın kusuruna bakmayın. Ee, biliyorsunuz biz kötü adamlarız. Gizli kapaklı işlerimizi ulu orta yerlerde halledemiyoruz. Çiçeklerimi beğendiniz mi?
Görüntüler nerede?
Önce size bir şeyler ikram edeyim. Buyurun.
Benimle oyun oynamayı bırak. İstediğin her şeyi yaptım. Daha ne bekliyorsun benden?
Arkadaşlığınızı, dostluğunuzu desem çok mu ileri gitmiş olurum?
Seninle arkadaş olacak halim yok herhalde.
Neden? Alelade bir korumayla yakınlık kurabiliyorsunuz. Buyurun.
Ne diyorsun sen ya? Kiminle yakınlık kuruyormuşum ben?
Yapmayın lütfen böyle. Adam kaç defa hayatınızı kurtardı. Bu ilgi boşuna mı? Babanızın ona yazdığı çekler yüzünden mi sizin yanınızda olduğunu düşünüyorsunuz? Hayır. Bence o da sizi seviyor. Ve bu benim hiç hoşuma gitmiyor.
Herkes senin gibi çıkarları için yaşamıyor bu hayatta.
O kadar yanılıyorsunuz ki. Bu hayatta herkes kendi çıkarları için yaşar. Siz bile.
Buraya seninle sohbet etmeye gelmedim. Görüntüleri ver.
İstediğiniz her şey bunun içinde. Ama bunun için sizden son bir şey isteyeceğim. Buyurun. Bakın şöyle gelin. Gelin lütfen korkmayın. Buyurun lütfen korkmayın. Buradan her yer görünüyor. Herhalde patronun eski odasıydı burası terk edilmeden önce. Yani bizim Suat adamı pencereden atmadan önce. Neyse.
Bakın, şu kapıyı görüyor musunuz? Birazdan o kapıdan bir araç girecek. Tahminlerime göre Maraşlı'nın aracı.
Maraşlı'nın aracı mı?
Evet, sizi önemsiyor. Hem o kendi çıkarları için değil, sadece iyilik için savaşan bir kahraman değil mi Mahur Hanım? Bakın şuradaki adamları görüyor musunuz? Saklanmışlar ama buradan bakınca görünüyor. Maraşlı'yı bekliyorlar. Onu öldürmek için saklandılar.
Maraşlı'nın ne alakası var bu görüntülerle?
Sadece biraz eğlence.
Sen gerçekten manyaksın. Bırak! Bırak!
Eğer o görüntüleri istiyorsanız bu oyun oynanacak. Bakın. Heh, bak kahramanımız da geldi.
Hiç pusuya düştün mü?
Yedi kez.
Hepsinden de kurtuldun.
Gözüm açıktır.
Nasıl anlarsın pusuyu?
Sesinden. Korkunun ve kalleşliğin sesi yoktur. Sessizdirler.
Korkmuyor muydun?
Bir tanecik canım var. O da Allah'a emanet. Korkacak bir şey yok.
Ucunda ölüm olsa bile mi?
Hayat bu. Zaten ucunda ölüm var.
Maraşlı'nın bu konuyla hiçbir alakası yok. Bırak gitsin. İstediğin her şeyi yaptım. İfademi geri çektim. Daha ne istiyorsun benden?
Bir tercih yapmanızı, görüntüler sizin için ne kadar önemli bilmek istiyorum.
Ne tercihi?
Bu telefonun hızlı aramasında bir numara kayıtlı. Eğer o numarayı ararsan aşağıdaki çocuklar Maraşlı'ya dokunmayacaklar. Ama böylelikle görüntülerden de vazgeçmiş oluyorsunuz. Görüntüleri alıp giderseniz Maraşlı delik deşik olacak. Bu kadar basit.
Sen gerçekten ruh hastasısın.
Böyle düşünmene üzülüyorum. Söyle bakalım. Görüntüleri istiyor musun hala? İstiyor musunuz görüntüleri?
Demek Maraşlı'yı seçiyorsun.
Maraşlı! Maraşlı! Maraşlı dur! Dur tuzak! Maraşlı! Maraşlı!